Yüksek lisans öğrencisi olan Özge bir alışveriş mağazasında müdür olarak çalışıyor. Kadınların ve erkeklerin bir alışverişte ortalama ne kadar para harcadığını merak ediyor ve bunu araştırmaya koyuluyor. Sizce kadınlar ve erkeklerin bir alışverişteki harcama miktarları arasında fark var mı? Elbette bu sorunun yanıtını veremem ama bu soruyu yanıtlamada hangi istatistiği kullanabileceğini söyleyebilirim. Kadınlar ve erkekler gibi birbirinden bağımsız iki gruptan elde edilen ölçümler arasındaki farkı incelerken, ölçümler sürekli bir değişkense ve normal dağılıyorsa t-testini, sıralama ölçeğindeyse ya da normal dağılmıyorsa Mann-Whitney U testini kullanabilirsin. İstatistiği bizimle öğren. N K Araştırma'nın ve Fatma Betül Kurnaz'ın YouTube kanallarına abone ol ve takipte kal. N K Araştırma'nın web sitesini ziyaret ederek üye ol ve ücretsiz eğitimlerden haberdar ol.
Merhabalar, bugünkü videonun konusu bağımsız gruplar için t-testi. Hangi durumlarda kullanırız, hangi varsayımları karşılamamız gerekir, sonuçların A P A formatına göre nasıl raporlarız gibi sorulara yanıt bulacağız. Aynı zamanda S P S S'te veri analizinin nasıl yapıldığını ve nelere dikkat etmemiz gerektiği üzerinde de konuşacağız. Öncelikle bağımsız gruplar t-testi dediğimiz zaman belki genç arkadaşlar şöyle düşünebilirler. Bunun bağımlı gruplar için olanı da var demek ki diyebilirler. Evet. O da başka bir videonun konusu olacak. Peki bağımsız gruplar ne demek? Bağımlı gruplar ne demek? Belki oradan başlamakta fayda var. Bağımlı grubu anlatsam daha kolay anlaşılabilir belki. Şöyle düşünün. Aynı katılımcı grubu ben bir ölçüm aracı uyguluyorum. Aradan belli bir zaman geçiyor. Aynı ölçüm aracını tekrar uyguluyorum. Burada bağımlı gruplar söz konusudur. Yani birbiriyle aynı olan bireylerden veri toplamışım. Yani iki farklı ölçüm vardır. Bu iki ölçüm de aynı bireylere aittir. Bu durumda bağımlı gruplar t-testi kullanır. Ama kadınlarla erkekler, hasta olanlarla sağlam olanlar, saldırganlık düzeyi yüksek olanlarla düşük olanlar, şeker düzeyi yüksek olanlarla düşük olanlar gibi birbirinden farklı iki grubu karşılaştıracaksak biz o zaman bağımsız gruplar t-testini kullanıyoruz. Ee, bağımsız gruplar t-testi parametrik bir testtir. Bu video nasıl hesaplandığını içermiyor. Belki ileride istatistiklerin nasıl hesaplandığını gösteren bir video serisi de oluşturabiliriz. Şimdi bağımsız gruplar t-testinin tabii benim hani bu teste ihtiyacım olduğunu belirleyebilmem için öncelikle araştırma sorumu ya da hipotezimi oluşturmuş olmam. Araştırma sorusuna yanıt verebilecek ya da hipotezimi kontrol etmemi sağlayacak testin t-testi olduğunu anlayabilmem lazım. Şimdi ekranda iki tane örnek görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi araştırma sorusu örneği, diğeri denence örneği, hipotez örneği. Şimdi araştırma sorusu örneğine birlikte bakalım. Kopya çekmeye yönelik tutum ölçeğinden elde edilen puanlar öğrencilerin cinsiyetine göre manidar bir farklılık göstermekte midir diye sorduğumuzda cinsiyeti iki kategorili olarak düşünüyorsak o zaman e, bağımsız gruplar t-testi yapmak burada uygun olabilir. E, eğer tabii burada şu da önemli. Kopya çekmeye yönelik tutum ölçeğinden elde edilen puanların Sürekli bir değişken olma koşulu var. Yani işte bunlar zeka puanı, ilgi puanı, kaygı puanı gibi standart testlerden elde ettiğimiz sürekli puanlar olabilir. Ya da bunun dışında boy uzunluğu, işte kütle gibi bir takım farklı ölçümlere dayalı sürekli ölçümler olabilir. Ama karşılamamız gereken ilk varsayım bağımlı değişkenimizin sürekli bir ölçüm olması gerekiyor. Ve e, karşılaştıracağımız grup sayısında iki olması gerekiyor. Denenceye baktığımızda deney ve kontrol grubunun son test ölçümleri arasında deney grubu lehine manidar bir fark vardır şeklinde bir hipotez kurduysam tek yönlü alternatif bir hipotezdir bu. Ve ben yine burada baktığımda deney ve kontrol grubu olmak üzere iki grubum var. Son test ölçümleri de eğer sürekli bir değişkense o zaman burada da yine bağımsız gruplar t-testini kullanabiliyorum. O zaman ilk olarak ne yapıyoruz? Araştırma sorumuzu ya da hipotezimizi oluşturuyoruz. Hangisi araştırmamızın doğasına uygunsa ve daha sonra o soruya yanıt verebilecek en iyi yöntemin, istatistiği ya da o hipotezi kontrol edebileceğimiz en iyi testin ne olduğuna karar veriyoruz. Eğer iki grubu karşılaştıracaksak ve bağımlı değişkenimiz sürekli bir değişkense bağımsız gruplar t-testini kullanıyoruz. Şimdi analize başlamadan önce dikkat etmem gereken konulardan bir tanesi karşılaştıracağım gruplardaki katılımcıların sayılarının birbirine denk olmasıdır. Yani kırk kişiden elde ettiğiniz ölçümlere ait ortalamalar ile yüz kişiden elde ettiğiniz ölçümlere ait ortalamaları birbiriyle karşılaştıramazsınız. Yani karşılaştırırsanız da sonuç hatalı olabilir. O nedenle eğer katılımcı gruplar birbirine denk sayıda değilse t-testi kullanmak doğru bir yol olmayabilir. E hocam biz bunu düşünemedik ya da biz işte e, hani evren, evrende zaten bu grupların dağılımı böyle karşılaştırmak istiyoruz derseniz de e, bağımsız gruplar t-testi yerine Welch t-testini kullanmanızı öneririm. İkinci önemli konulardan bir tanesi, biraz sonra varsayımlarda da konuşacağız. Dağılımlar normal değilse t-testi kullanmak doğru olmayabilir. Hatalı sonuçlar elde etme olasılığımız var. Yani gruplardan her ikisinde normalliğini kontrol edeceğiz bu arada. Mesela bazen araştırmacılarından bazılarının şunu yaptığını görebiliyorum. Tüm örneklemin dağılımının normal olup olmadığını bakıyor. Hayır, öyle değil. Hem kadınların hem de erkeklerin kendi içinde normal dağılıp dağılmadığına bakmam lazım. Eğer biri normal dağılıyor, diğeri normal dağılmıyorsa yine t-testi kullanmam doğru olmayabilir. Yani e, örneklem çok büyük olduğunda belki hani buna dayanarak biz zaten çok büyük bir örneklemden veri topladık. O nedenle e, normal dağılmasa bile t-testi kullanıyoruz e, diyebilirsiniz. Bu ama hani tümüyle her zaman kabul edilebilir bir gerekçe olmayabilir. Onu da belirtmekte fayda var. Yani evet, örneklem büyüdükçe t-testi normal dağılmasa bile t-testi kullanılabileceğini bazı kaynaklarda okuyabilirsiniz ama Mann-Whitney U testi kullanmak belki bu durumda daha iyi bir yol olabilir. Daha güvenilir bir yol olabilir. Çünkü dağılımların normalden uzaklaşması ve bunun sebebini bizim eğer açıklayamıyorsak Doğrudan ortalama değerlerinin karşılaştırılması hatalı olabilir. Burada önemli olan şey biz bunu gerekçelendirmeliyiz. Yani mesela bir grupta normal dağıldı, yüz elli kişiden veri topladım. Diğer grupta yüz elli kişi ama normal dağılmadı. O zaman bunun bir nedeni olması lazım. Ve ben ölçtüğüm özelliği ve grubu katılımcı özelliklerini dikkate alarak bunu açıklayabilmem lazım. Peki hangi varsayımları kontrol etmeliyiz? İlk olarak bağımlı değişkenimizin sürekli bir değişken olduğundan emin oluyoruz. Sürekli değişken iki ölçüm arasında sonsuz sayıda değer alabilen özelliklerdir. Mesela boy uzunluğu, kütle, zeka puanı, testten elde edilen puanlar, bunlar sürekli değişkenlere örnek olarak verilebilir. Bizim bağımlı değişkenimizin ne olması gerekiyor o zaman? Sürekli bir değişken olması gerekiyor. Önce bunu kontrol ediyorum. Sonra grupların bağımsız olduğundan emin oluyorum. Bunu kontrol ediyorum. Sonra her grup için yaklaşık normal dağılım istiyorum. Tam simetrik olması da bile yani yaklaşık normal dağılımı sağlamam lazım. Eğer grubun kendi içinde normal dağılmasını istiyorum. Tek değişken normalliği kontrol ediyorum. Ve e, gruplar arasında varyansların homojen olmasını istiyorum. Bunu da Levene F testi ile kontrol ediyorum. Bunlar e, t-testinin temel varsayımları.
Evet, şimdi S P S S'te bağımsız gruplar t-testini nasıl yaptığımızı konuşacağız. Elimizdeki veri setinde değişkenlerimizden bir tanesi e, katılımcının deney grubunda mı yoksa kontrol grubunda mı olduğunu gösteriyor. E, ikinci değişkenimiz cinsiyete ait e, verileri gösteriyor. Üçüncü değişkenimiz de toplam puanlara ait e, verileri gösteriyor. Öncelikle ne yapalım? Descriptive statistikten e, bunların frekanslarının, yani cinsiyet ve deney grubuna dağılımın denk olup olmadığını bir kontrol edelim. Şimdi baktığımızda burada yirmi sekiz öğrenci deney grubunda, yirmi iki öğrenci kontrol grubunda yer alıyor. E, ve bunlardan yirmi dokuzu erkek, yirmi biri e, kadın. Karşılaştırılabilir mi? Kısmen evet. Şimdi yirmi sekiz ile yirmi iki ya da yirmi dokuz ile yirmi bir çok büyük bir farka yol açmazmış gibi düşünebilirsiniz ama küçük örneklemlerde bir iki kişi çok önemli bir farka yol açabilir. Yani büyük örneklemlerde mesela yüz yirmi dokuz ile yüz yirmi birde bu çok istatistikleri önemli ölçüde etkilemeyebilir. Nasıl yapacağım peki bağımsız gruplar t-testi analizini? Analyze'e geliyorum. Compare Means'ten şurada bakın bağımsız gruplar t-testi seçeneği var. Bunu tıklıyorum. Tıkladığımda Tıkladığımda açılan pencerede grup değişkenimi, mesela cinsiyeti buraya atayım. Ben cinsiyeti şuradan veri setimde de göstereyim. Cinsiyeti kodlarken K ve E harflerini kullandım. O nedenle ne yapacağız burada? Analizi yaparken Define Groups'ta birinci grubum K, İkinci grubu E harfiyle gösterdiğim için grubu tanımlıyorum. Eğer siz bir iki ile girdiyseniz bir iki yazabilirsiniz ya da sıfır bir ile girdiyseniz sıfır bir ya da doğrudan kadın ve erkek yazdıysanız kadın ve erkek de yazabilirsiniz. Sadece o hücrede nasıl yazıldıysa burada da aynı şekilde yazmanız önemli. E, toplam puan bizim bağımlı değişkenimizi oluşturduğu için test değişkeni kısmını atıyorum e, ve okey diyorum. Aslında oldukça basit. Şimdi burada ilk e, tablo bize grup istatistiklerini veriyor. Burada yirmi bir e, kadın, yirmi dokuz erkek öğrenci varmış. Ortalamalarına baktığım zaman ka-, e, kadınların puan ortalamalarının on yedi, erkeklerin on dört olduğunu görüyorum. üç puanlık fark önemli bir farka neden olabilir burada çünkü e, kişi sayısı az. Standart sapmaları hemen hemen birbiriyle yakın. Burada bakın şurada Levene F testi var. Varsayımlarımızdan bir tanesi neydi? İki grubun varyanslarının homojen olması varsayımımız vardı. Onu burada kontrol ediyoruz. Burada significant değeri, P değeri nokta sıfır beşten daha büyük olduğu için iki gruba ait ölçümlerin varyanslarının homojen olduğunu, yani birbirine benzer olduğunu, önemli ölçüde farklılaşmadığını, e, görebiliyoruz. O nedenle bu ilk satırdaki eşit varyanslar varsayımına ilişkin istatistikleri kullanacağız. Peki bu nokta sıfır beşten küçük olsaydı o zaman ne olurdu? O zaman alt satırdaki istatistikleri kullanarak yorum yapacağız. Arada çok büyük bir fark yok ama ister istemez P değerini etkileyebilir bu. O nedenle ne yapacağız? Eğer Levene F testi sonucu nokta sıfır beşten büyükse ilk satırdaki eşit varyansların olduğu durumdaki, eşit varyanslar varsayımının karşılandığı durumdaki istatistikleri, nokta sıfır beşten küçükse de eşit varya-, ya, eşit varyans varsayımının karşılanmadığı durumdaki istatistikleri raporluyorum. Burada T değeri iki virgül sekiz, serbestlik derecesi kırk sekiz ve P değeri nokta sıfır beşten daha küçük. Yani bu da şu anlama geliyor. Ee, iki grubun puan ortalamaları arasındaki fark istatistiksel olarak önemli. Eğer buradaki e, significant değeri nokta sıfır beşten büyük çıksaydı o zaman iki grubun puan ortalamalarının birbirinden farklı olmadığını söylerdik. Burası güven aralığı, T değerine ait güven aralığı bir ile altı arasında değişiyor. Yani bu güven aralığında raporlarsanız iyi olur. Altında bakın şurada büyüklükleriyle ilgili bir tablo var. Burada Cohen'in D katsayısının nokta seksen iki olduğunu görüyorsunuz. Bu da büyük etki büyüklüğüne karşılık geliyor. Bunu ne yapıyoruz? Raporluyoruz. Şimdi e, N K araştırmanın web sayfasında şuraya, şuraya t-testi diye yazdığımda bu oluşturdum sizin için. S P S S ile bağımsız örneklemler t-testi başlığı altında bir yazı oluşturdum. Buraya videoyu da tamamladığımda şuraya videoyu da eklemiş olacağım. Kısa bir giriş oluşturdum. Hangi varsayımları kontrol etmemiz gerektiğini yazdım.
Analiz sürecinde S P S S'te neler yapacağımızı buraya görseliyle e, ekledim. Bulguları nasıl yorumlayacağımızı yine burada bir görsel olarak ekledim. E, dikkat etmemiz gereken e, durumları yine buraya yazdım. Onun dışında bağımsız gruplar t-testi ile ilgili bir Word dosyası oluşturdum. Yani bir örnek A P A formatına uygun bir örnek tablo ile örnek açıklama oluşturdum. Bunu bilgisayarınıza yine indirerek, indiriliyor şu anda. Evet. İndirerek buradan tabloyu, hani şunu kopyalayarak kendi istatistiklerinizi yerleştirebilir. E, yorumu okuyarak kendinizi nasıl yorumlayabileceğini, nasıl bir yorum geliştireceğinize ilişkin de e, bir e, görüş geliştirebilirsiniz. Bu sayfayı ziyaret ederek zaman zaman bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz. Onun dışında e, yine şurada S P S S diye arayayım ben. Bir sayfa daha göstereceğim sizlere. Şöyle bir sayfa oluşturdum. Bunların linklerini de açıklamalar kısmına bırakacağım bu arada. Veri düzenleme değil. Şöyle kılavuz, bir kılavuz sayfası oluşturdu. Ee, şimdi ben bu sayfayı tabii üzerinde çalışıyorum. Giderek geliştiriyorum. Ee, bu sayfada S P S S'te veri girişinin nasıl yapılacağından tutun da e, sonraki analizlere kadar, işte e, regresyon analizine kadar hem videoların linklerini ekledim. Hem e, işte örnek e, tablo şablonlarını buraya ekliyorum. Belirli bir bilgiye ihtiyacınız olduğunda bu sayfayı ziyaret ederek buradan ulaşabilirsiniz. Bu yakında yazanları da yavaş yavaş tamamlayarak buraya linklerini ekliyorum. Sayfa her hafta güncelleniyor bu arada.
Bu ekranda görmüş olduğunuz görseli ben yine N K araştırmadaki blog sayfasına e, ekledim. Oradan da hani unuttuğunuz zaman geri dönüp o neydi, bu nasıl yorumlanıyordu bakmak istediğinizde oradan e, ulaşabilirsiniz tekrar. Şimdi burada ilk e, tabloya baktığımız zaman ilk tablo bize kişi sayısını, ortalamaları ve standart sapmaları veriyor. Onları değerlendirerek başlıyoruz. Yani e, gruplarda kişi sayıları denk mi, ortalamaları ne, varyansları ne inceleyerek başlıyoruz. İkinci tablo bağımsız gruplar t-testinin sonuçlarını içeriyor. Buradaki T değerinin eksi ya da artı olması önemli değil. T-testi hesaplanırken serbestlik derecesi toplam örneklem büyüklüğünden, yani iki gruptaki toplam örneklem büyüklüğünden ikinin çıkarılması, grup sayısının çıkarılması ile elde edilir. D F ile gösteriliyor. Biz kendi tablomuzda S D ile göstereceğiz. İkincisi significant değeri, bu P değerimiz bizim. Eğer P değeri nokta sıfır beşten daha küçük ise o zaman iki grup arasındaki puanların ortalamaları önemli düzeyde farklı, istatistiksel olarak grubun puanlarının ortalamaları arasındaki fark istatistiksel olarak önemli değilse o zaman P değeri nokta sıfır beşten daha büyük çıkıyor. Buradaki örnekte mesela nokta sıfır beşten daha büyük. Altında e, Cohen'in de etki büyüklüğünü gösteren Cohen'in D katsayısını görüyorsunuz. E, Cohen'in D katsayısı standartize edilmiş etki büyüklüğünü gösteriyor burada. E, İşte burada eğer iki nokta ikiden daha küçükse küçük etki büyüklüğü, nokta beşten nokta beş civarındaysa orta etki büyüklüğü, nokta sekiz ve daha büyükse büyük etki büyüklüğü.
anlamına geliyor. Etki büyüklüğünü de burada tartışmak oldukça önemli. Fark çıkmayınca çok hani etki büyüklüğü de aslında tartışmaya değer değil ama eğer P nokta sıfır beşten küçükse o zaman etki büyüklüğü daha önemli hale geliyor. Çünkü biz bu iki grubun puan ortalamaları arasında önemli bir fark bulduk ama bu ne kadar önemli? Ee, yani başka bir örneklemde test ettiğimizde aynı çıkma olasılığı nedir? Mesela büyük etki büyüklüğünde elde etmiş olsaydık o zaman başka bir örneklemde de aynı sonucu elde etme ihtimalimiz oldukça yüksek olacaktı. Ama küçük etki büyüklüğü olduğunda belki bu tesadüfi de olabilir. Yani bunu da sınırlıklara yazmak lazım. Bazı önemli öneriler sunacağım. Bunlardan bir tanesi bazen araştırmacılar yapıyor. P eşittir nokta sıfır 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 yazıyor. Şimdi analiz yapıyoruz. Biz yazılım bize sonucu P eşittir nokta sıfır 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 verebiliyor. Ama aslında normalde istatistikte hesaplamada böyle bir sonuç yok. O daha hani yuvarladığı için öyle görünüyor. Doğrusu P küçüktür nokta sıfır sıfır bir şeklinde. Hani böyle ifade etmek daha doğru. İkincisi etki büyüklüğünü raporluyoruz mutlaka. Etki büyüklüğü nedir? Etki büyüklüğü. Şimdi mesela biz kadınlarla erkeklerin puanlarının, varsayıyorum saldırganlık puanlarının önemli ölçüde farklı olduğunu bulduk. Ama bu gerçekte ne kadar önemli ona bakmam lazım. Eğer etki büyüklüğü, küçük etki büyüklüğü elde edildiyse, yani kadınlarla erkeklerin saldırganlık puanları arasında fark var mı küçük etki büyüklüğünde? Bu aslında tesadüfi ve rastlantısal bir duruma karşılık geliyor olabilir bu fark. Dikkatli yorumlamak lazım anlamına gelir. Mesela deney ve kontrol grubunun ben puan, son test puanları arasındaki farka baktım ve küçük etki büyüklüğünde bir fark olduğunu gördüm. Yani bu aslında her, yani şöyle söylemek lazım. Benim evet müdahalem geçerli görünüyor ama küçük etki büyüklüğünde dikkatli olmak lazım. Daha büyük örneklemlerde belki bu deneyin tekrarlanmasına, sonuçların nasıl değiştiğine bakmak lazım gibi böyle hem sınırlılıkları tartışıp hem de öneriler geliştirerek etki büyüklüğünü yorumlamam lazım. Orta etki büyüklüğünde ise fark artık daha görünür hale gelmiştir. Büyük etki büyüklüğünde ise mesela küçük örnekleminiz var, büyük etki büyüklüğünde bir sonuç elde ettiniz. O zaman sonuç gerçekten hani çok küçük gruplarda bile fark edilebilir kadar önemli anlamına geliyor. O nedenle etki büyüklüğünü raporlamayı ihmal etmeyin. Aykırı değerler bu tür testlerde, parametrik testlerde oldukça önemlidir. Aykırı değerlerle ilgili ne yaptınız? Ne tür kararlar aldınız? Aykırı değerlerle ilgili yaptığınız tüm işlemleri, süreci nasıl yönettiğinizi gerekçeleriyle açıklamanızı öneririm. Varsayımları karşılayamıyorsanız Mann-Whitney U testini kullanıyorsunuz. Örneklem iki grupta karşılaştırılabilir derecede denk değilse Welch T testini kullanıyorsunuz.
Evet, açıklamalara bırakmış olduğum iki tane web sayfası linki var N K Araştırma'nın. Bunlardan bir tanesi S P S S için bir kılavuz. O sayfayı ziyaret ettiğinizde neye ihtiyacınız varsa ilgili linke tıklayarak ne yapabilirsiniz? Oradan istediğiniz konuya gidebilirsiniz. O sayfayı yer işaretleri çubuğuna ekleyebilirsiniz bence. İhtiyaç duyarsanız N K Araştırma'nın web sayfasından danışmanlık randevusu oluşturabilirsiniz. Onun yanı sıra eğitimlerden haberdar olmak isterseniz N K Araştırma'nın web sayfasında kayıt ol diye bir kısım var yukarıda. Oraya web, mail adresinizi bırakarak haftalık ya da ücretsiz eğitimlerden haberdar olabilirsiniz. Mail adresinize eğitimler gelebilir. Kendinize iyi bakın, sevgiler.